Mahir hocam, bunu senin için çekiyorum. Burada yatan iki tane yatırımız var. Sana ve ailene, senin Seyit soyuna dua ettim. Bizlere emek verdin. Ben çok teşekkür ediyorum. Bu videom senin için. Kimseyi rahatsız etmemek adına bu videoyu sana çekiyorum. Burası Mersin'in Kazanlı kasabası. Çok muhteşem bir yer. Enerjisi çok güzel. Sana ve sevdiklerine şifa olsun inşallah. Dışarıda da var Mahir hocam. Dışarıda da var iki tane daha. Sana şifa olsun inşallah. Ailene şifa olsun.